Merhaba arkadaşlar. Ee, Bu videoda size level sisteminin işleyişini anlatacağım. Ee, Şimdi level yükseltmek ne işe yarar? Temelde iki işe yarıyor. Birincisi ayakkabının puanlarını yükseltmeye yarıyor. Yani daha önce gösterdiğim bu attribute puanlarının, yani her ayakkabının sahip olduğu burada gördüğünüz şu efficiency, luck, comfort ve resilience puanlarını artırmaya yarıyor. Her level artırma size bir takım ilave puanlar veriyor ve bu puanları bu dört tane e, özellik arasında dağıtıyorsunuz. Tamam mı? Bu daha önce de söylediğim gibi bu dağıtacağınız puanlar sizin ayakkabının kalitesine bağlı. Yani common mı, uncommon mı, efendime söyleyeyim rare mı? Bu özelliğe göre her level yükseltmede size verilen puan e, miktarı artıyor. Örneğin bu uncommon ayakkabı olduğu için her bir seviye atlatma bana altı ilave puan verecek ve bunları bu attribute puanlarına dağıtacağım. Bakın burada gördüğünüz şu yeşil barlar benim dağıtmış olduğum puanları gösteriyor. Başka ne işe yarıyor level yükseltme? Level yükseltme bazı özellikleri açmaya yarıyor. Bunları daha ileriki videolarda her bir konuyla ilgili detaylı video yaptığım zaman daha e, güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdi kafanızın karışmaması için çok detaya girmiyorum ama temelde şu işlere yarıyor. Örneğin soketleri açmaya yarıyor. Onun için level'ınızı birinci level için level beş, birinci soket açmak için level beş, ikinci soket açmak için level on, üçüncü soket açmak için level on beş ve dördüncü soket açmak için de level yirmi olmanız gerekiyor. Level beş olması lazım mint yapmak istiyorsanız o ayakkabıyla. E, ayakkabıyı kiralamak istiyorsanız level on olması lazım. Bu henüz e, bu özellik gelmedi. E, H P'yi fulllemek için de level yirmi beş olması lazım. E, H P konusu biraz e, şey e, daha sonra anlatacağım bir konu. Yani yirmi dörtten yirmi beşe geçirdiğiniz zaman otomatikman H P'niz fulleniyor. Ve G M T kazanımı yapabilmeniz için de G M, yürüyüşlerinizden G M T kazanmak istiyorsanız da level'ınızı otuz yapmanız lazım. Bunlarla ilgili hepsinin için ayrı ayrı videolar çekeceğim. Peki bu e, yükseltmelerin bize maliyeti ne? Onun için de şu tabloyu ben size göstermek istiyorum. Bunu Telegram kanalıma da yükleyeceğim zaten. Oradan da ulaşabilirsiniz. E, bize maliyeti temelde üç maliyeti var. Birincisi zaman maliyeti, ikincisi G S T maliyeti, üçüncüsü de G M T maliyeti. Şimdi bakalım mesela sıfırdan bire yükseltmek için ne kadar gerekiyor? Bize bir saat gerekiyor, bir G S T gerekiyor, G M T gerekmiyor. Tamam mı? Ee, şimdi bu ne kadar zaman gerektiğini tespit etmek çok zor değil. Ee, mesela hangi seviyeye yükselt, yükseltiyorsanız o kadar saat gerekiyor. Yani mesela birden ikiye yükseltmek istiyorsanız yükseltmek istediğiniz seviye kaç? iki. Demek ki iki saat gerekiyor. Mesela yirmi dokuzdan otuza yükseltmek istediğim zaman da otuz saat.
gerekiyor. Aynı şekilde G S T de hangi seviyeye yükseltmek istiyorsam o kadar G S T. Yani birden ikiye yükseltmek istiyorsam iki G S T gerekiyor. Bunun istisnası şu maviyle çizdiğim, maviyle, e, gösterdiğim seviyeler. Örneğin dörtten beşe yükseltmek için on G S T gerekiyor. Yani beş değil on G S T gerekiyor. dokuzdan ona yükseltmek için de on değil otuz G S T gerekiyor. on dokuzdan yirmiye gö-, e, yükseltmek için yirmi değil altmış G S T gerekiyor. yirmi sekizden yirmi dokuza yükseltmek için de, e, yirmi dokuz G S T gerekiyor. yirmi dokuzdan otuza yükseltmek için yüz G S T gerekiyor. Görüyorsunuz bu özel, bu maviyle gösterdiğim yerler istisnai durumlar. Onun dışındaki mesela örneğin on birden on ikiye yükseltmek istiyorsanız on iki G S T. Bunlar normal kural dahilinde. Bununla birlikte G M T masrafları da aslında her seviye yükseltmede G M T maliyeti yok. Çoğunda sıfır ama bu maviyle gösterdiğim yerlerde ciddi bir G M T maliyetleri var. Mesela dörtten beşe yükseltmek için on G S T'nin yanına bir on G M T daha gerekiyor. dokuzdan ona yükseltmek için otuz G S T'nin yanına bir otuz G M T daha gerekiyor. on dokuzdan yirmiye yükseltmek için altmış G S T'nin yanına bir altmış G M T daha gerekiyor. yirmi sekizden yirmi dokuza yükseltmek için de yirmi dokuz G S T'nin yanına bir yirmi dokuz G M T daha gerekiyor. yirmi dokuzdan otuzuncu seviyeye yükseltmek için de yüz G S T'nin yanına bir yüz G M T daha gerekiyor. Peki neden bu bazı seviyelerde çok fazla istiyor? Çünkü bu seviyeler bazı özelliklerin açıldığı seviyeler. Önceki videoda söyledim. Mesela her bu, bu beş, on, on beş, yirmi ve otuzda bir takım özellikler oluyor. Ne geliyor? İşte soketler açılıyor. İşte mint yapma özelliği geliyor. E, efendim G M T kazanımı geliyor. Dolayısıyla o sınır seviyelerinin maliyetleri yüksek. Şu sağdaki tablo da bize sıfır seviyesinden belli seviyelere kadar yükseltmenin toplam maliyetini gösteriyor. Örneğin sıfırdan beşe yükseltmek toplamda benim on beş saatime mal, mal oluyor. Yani o da sıfır virgül altı güne denk. Toplamda yirmi G S T gerekiyor ve onda G M T gerekiyor. Tamam, yani bu kümülatif. Mesela sıfırdan ona yapmak için, ya bu direkt yapılıyor anlamında değil, burası karışmasın. Hep böyle sıfırdan bire, birden ikiye, ikiden üçe yapmanız lazım. Ama hepsinin toplam maliyeti. Yani sıfırdan beşe yükseltmenin toplam maliyeti. Ee, buradan neye bakmış? Sıfırdan otuza yükseltmenin mesela ne kadarmış toplam bana maliyeti? dört yüz altmış beş saat gerekiyormuş. dört yüz altmış beş saatte ne yapıyor? on dokuz virgül dört gün, yaklaşık yirmi gün yapıyor. Toplamda sıfırdan otuza yükseltmenin G S T maliyeti altı yüz, G M T maliyeti de iki yüz yirmi dokuz. Ee, o oldukça fazla. Şimdi şunu da belirteyim. Bu belirt yükseltme seviyeleri bütün ayakkabılar için aynı. Yani ayakkabınız common da olsa, uncommon da olsa, rare da olsa, epic de olsa bu seviye yükseltmeler hep aynı. Ee, hep maliyetler aynı.
Evet, level yükseltme tablosunu da anlattık. Şimdi size örnek bir yükseltme yapacağım ben. Ee, şimdi benim şurada sıfırıncı seviye bir ayakkabım vardı. Bakın, şu ayakkabım benim sıfırıncı seviye. Nasıl yükselir? Şurada level up var sol alt köşede. Ona tıklıyorum. Bakın ne yapacağız? Sıfırdan bire yükseltme. Hangi seviye yükseltiyorsam o kadar G S T maliyeti var. Ve hangi seviye yükseltiyorsam o kadar saat maliyeti var bana. Yani bir G S T ve bir saat maliyeti var bana. Confirm'e bastığım zaman işleyiş başlıyor bakın. Geriye saymaya başladı. Dilerseniz bunu beklemek istemezseniz bu bir saati bunu boost yapıp, yani bir G S T para verip bunu hemen yapabilirsiniz. Örneğin ben yapayım, şimdi beklemek istemiyorum. Bakın bunun bana maliyeti altı G S T. Bu boostları da sonra bir daha anlatacağım. Fakat her seviye için boost maliyeti altı G S T artıyor. Tamam mı? Yani sıfırdan bire yükseltmeyi için boost yapmak istiyorsam altı G S T. Ama birden ikiye yapmak istiyorsam onu boost hemen yapıp hiç süre beklemeden hemen yapmak istiyorsam on iki G S T. ikiden üçe geç, geçirmek istiyorsam hiç beklemeden e, o da altı çarpı üç on sekiz G S T diye otuza kadar gidiyor böyle. Tabii şimdi bu boost maliyeti zaman geçtikçe azalıyor. Yani şimdi daha henüz yeni bas, bastığım için sıfırdan bire bu altı. Belli bir biraz daha mesela bir biraz daha zaman geçtikçe, yani her o, esasen on dakika geçtikten sonra, çünkü bir saatte bakın gördünüz mü zaten azaldı. Zaman ilerledikçe bunun maliyeti azalıyor, boost maliyeti. Biraz sonra beş nokta sekiz olacak, beş nokta yedi olacak. Ee, bir saat geçince de, tam bir saat geçince de, yani sıfırdan bire yükselttiğim için bir saat geçince o sıfır G S T olacak. Bastım buna. Bakın level bir oldu. Bakın şurada point'in yanında da altı yazdı. Ne demek bu? Yani dağıtabileceğim altı puan var anlamında. Onu ben dağıtacağım. Tamam. Her seviyede unutmayın altı geliyor. Neden? Çünkü uncommon ayakkabı olduğu için. Bu ayakkabı eğer common olsaydı dört puan gelecekti. Eğer rare olsaydı sekiz gelecekti. Epic olsaydı da on gelecekti. Şimdi puan dağıtmaya göstereyim. Örneğin ben bu ayakkabıyı işte diyelim ki G S T kazanmak için yürüyeceğim. Ne yapacağım? O zaman Efficiency'ye basmam gerekecek. Bunu Efficiency videosunda anlatacağım. Ee, sadece puan basmayı gösteriyorum şu an. Point'e basıyorum. altı puan. Ee, bakın şurada Efficiency on dört nokta altının yanında artı var. Bu altıya altı, ne kadar eklemek istiyorsam işte atıyorum üç tanesini Efficiency ekledim. İşte üç tanesini de Luck'a ekleyeyim.
Bunu ekledim. Ondan sonra confirm'e bastığım zaman edit başarılı bir şekilde eklendi diyor. Bakın, available points, yani eklenebilecek puanım kalmadı. altı tane puan vermişti seviye yükseltmeden kaynaklı olarak. Ben bunun üçünü efficiency'ye, üçünü luck'a bastım. Dolayısıyla yükseltebileceğim puanım kalmadı. Geri gidiyorum. Bakın, eklediğim şeyler, ilave eklediğim şeyler burada yeşil bar olarak gözüküyor. Diyelim ki bir strateji izlediniz. Ondan sonra o stratejiden vazgeçmek istediniz. Tamam mı? Yani efficiency'nizin yüksek olması gerekiyordu. Ondan sonra dedin ki kardeşim, ben bu stratejiyi terk ediyorum. Artık başka bir strateji. Mesela kutu stratejisine gideceğim. O zaman e, puanlarımı ben efficiency'ye bastığım puanları luck'a geçirmek istiyorum. Bunu şey yapamıyorsunuz, geçiremiyorsunuz. Bir yöntemi var bunun sadece. Onu da G M T harcayarak. E, şurada point'e tıklıyorsunuz yere. Bakın. Şurada eksiler var. Ben ne yapacaktım? Efficiency'deki puanlarımı çıkartıp luck'a ekleyecektim. Bunun için de G M T harcamam lazım. Ne yapacağım? Efficiency'nin yanındaki eksiye tıkladığım zaman bakın, Point Redistribution yazıyor. Yani puan yeniden dağıtımı demek. Şimdi ne olacak? Bunu ben dağıtmak istiyorum. Bir puanımı dağıtayım mesela. Heh. Bakın. Şimdi bir puan dağıtacağım. Tabi hesabınızda G M T olması lazım. Point Redistribution bir, bir tane puanı dağıtmak için benden ne kadar istiyor? iki G M T. Tamam. Bunun maliyeti de şeyle alakalı. Eğer ayakkabınız uncommon'sa, ki bu ayakkabı uncommon, o zaman iki. Bir, bir puan dağıtmak için iki G M T. Eğer ayakkabım common olsaydı bir puan için bir G M T olacaktı. Eğer ayakkabım rare olsaydı bir puan için üç G M T olacaktı. Epic olsaydı da bir puanı dağıtabilmek için, geri yeniden dağıtabilmek için dört G M T olacaktı. Şimdi benim bu ayakkabım uncommon olduğu için bir puan için iki G M T veriyorum. Ne olacak? Bakın, on yedi nokta altı idi puanım. Efficiency'yi şimdi azaltacağım. iki tane G M T harcayayım diyor. Bakın, on yedi nokta altı idi. on altı nokta altıya düştü. Available points'im bir oldu. Şimdi bir puanımı istediğim yere dağıtacağım. Örneğin luck'a dağıtayım. Luck'a artıya bastığım zaman evet, confirm'e bastığım zaman artık eskiden dağıtmış olduğum puanı luck'a geçirmiş oldum. Ama bunun maliyeti bana iki G M T oldu. Ondan sonra geriye gidelim. Tamam. Ee, puan dağıtımını da anlattık. Ee, şimdi bununla ilgili anlatacağım son iki konu daha var. Birincisi, ayakkabıyı maksimum otuzuncu seviyeye kadar yükseltebiliyorsunuz. İkincisi de her seviye yükseltmede ayakkabının durability, tamir masrafları artıyor.
Onu da şöyle göstereyim durability tamir masraflarını. Bu ayakkabının zaten yüzde yüz fakat ee, şey olmayan nerede? Heh, şu ayakkabı mesela benim şu anda yürüdüğüm ayakkabı. Bakın şurada şuraya tıkladığım zaman benim bu durability'm her şeyde, her yürüyüşte belli bir miktar azalıyor. Neye göre? Resilience puanıma göre. Bunu Resilience videosunda anlatacağım. Ee, azalıyor ve bunu eklemem lazım. Eklemek için de G S T harcamam lazım. Şimdi örneğin bakın altmışmış benim yüz üzerinden. Bu altmışı altmış bir yapmak için maliyetim bir nokta iki. Fakat bu ayakkabı otuzuncu seviye olduğu için bu bir nokta iki. Eğer otuz değil de işte yirmi beş olsaydı, yirmi olsaydı, on beş olsaydı bu bir puan artırmak için bir nokta iki G S T değil de daha az G S T verecektim. İşte bir nokta on beş verecektim, bir nokta bir verecektim. Onunla ilgili Resilience videosunda hangi seviye için ne kadar puan, e, Resilience'a ne kadar şey, Durability'ye ne kadar G S T gidiyor onun tablosunu size göstereceğim. Şu an e, kafanızı karıştırmamak için o tabloyu burada göstermiyorum. Yani dolayısıyla seviyeyi yükselttiğiniz zaman bu durability masrafınız artıyor.
Ve seviye yükseltme ile ilgili bir diğer konu da arkadaşlar şu: seviye yükseltirken repair yani H P ve durability repair'e yapılmıyor. Şöyle göstereyim uygulama üzerinden. Bakın şu ayakkabım benim seviye yükselmedi. Ee, görüyorsunuz. Bu level up diyor. Sürede saymaya devam ediyor. Ee, Repair'e bakın. Şuraya repair'e basınca level up in progress, bir daha basıyorum. Level up in progress, please try again. Lakin şu an seviye yükseltme olduğu için e, ayakkabıyı tamir edemiyorsun. Daha sonra dene diyor. Tamam mı? Bir repair yapamıyorsunuz ayakkabı yükseltme. Ne zaman yapıyorsunuz? Bunun süresi bittikten sonra veyahut da level up'taki şu boost'a basıp level seviye, e, seviye artırmayı bitirdiğiniz zaman e, o zaman repair yapabiliyorsunuz. Bu önemli çünkü şöyle e, otuzuncu seviye yirmi dokuzuncu seviye yükseltmelerinde bir gün sürüyor. Yani yirmi dokuz otuz saat sürüyor bir yükseltme. Dolayısıyla e, seviyeniz, e, ayakkabınızın tamir ihtiyacı olduğu zaman yapamıyorsunuz. O da sizin gelirinizi etkiliyor. Dolayısıyla bunu önceden düşünmeniz lazım. Hesaba katmanız lazım. Ee, diğer bir konuda şu arkadaşlar, aynı anda iki ayakkabının seviyesini yükseltemiyorsunuz. Yani şu an ben yükseltiyorum, göstereyim. Bu ayakkabıyı yükseltiyorum. Örneğin başka bir ayakkabı için şunu mesela yükseltmek isteyeyim. Level up'a bastığım zaman bu çıkıyor ama confirm'e bastığım zaman aynı anda sadece bir ayakkabı yükseltebilirsiniz diyor. Yükseltmiyor bakın bu ayakkabı. Ee, seviye yükseltme ile ilgili arkadaşlar anlatacağım konular bu kadar. Ee, kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, görüşmek üzere.